Güneş bile dedi ki kendine doğmak anlamsız.
Bir gün her şey çok güzel olacak.
Söyle yağmur söyle değmeden yüreğime, söyle gökyüzüne o nerede?
Bugünleri görmekte varmış. Yarın hatırımı sorsan ne olur, bugün nefesimi kırdın bir kere.
Neden bilmem, kusura bakma seni unutamadım. Bu benim.
Gözlerimi kapatsam yüzünü görür müyüm? Gündüzleri uzatsam geceler bir kördüm.
Anladım anladım bitsin, anladım benim değilsin, anladım gönlün sevinsin. Olam.
Falan delilik eline tuttuğum an, dün gibi bana gülüp ona gittiğin an. Doğuşum seninle belki ama kıyamet gözümden düştüğün.
Unutursun içim yana yana, unutursun ölüm sana bana. Zaman basıp yandım, aldandım. Susmam, sustukların acıtır, küçük laf eder.
Aşk acısı savrulur yıkar geçer zamanı ya sonsuz.
Sana söz, incir ağaçları çiçek açınca senden vazgeçeceğim.
Acımasızsın, isyankarsın, vefasızsın, riyakarsın.
Şimdi ben neredeyim, sen nerede? Dışarıda kar yağıyor, benim içime yağmur. Ağlama göz bebeğim.
İstemem melek falan, bana bir kendi gelsin. Yaşadığım o cennetim de cehennemim de sensin. Sarıl bir kez işten, inan ki olmuyor hiç sensiz. Kilometreler önemsiz, sen tüm dünyaya denksin.